Oy, yatın lan aşağıya. Bak ben bunu istemem. Yatın aşağıya. Yatın aşağıya. Uçuyor birisi. Uçma sesi var. Ya pus ya, pus ya. Ben de bir fight'tan çıkıyorum, böyle pusuyorlar ya. Ya orada da pus. Dur lan.
Allah seni kahretsin Türkiye hayvan.
Ağzına sıçacağım sizin. Hepinizin ağzına sıçacağım oğlum. Bak çok sinirliyim. Bak bak. O Arabiklerin hepsini var ya, tavaya dizerim bak ya, bak, bak. Mezarcıyı gördüğünüz zaman gerçekten var ya oyunda exit çektiririm size ya. Gerçekten söylüyorum ha. İn aşağıya. İnmeyeceğim ya. Ha, al. Hasta la vista baby. Pusun pusun tam böyle yediğinde pusun. Ulan seni koyduğunu pislikler. Ulan seni gibi çıkarsın. Ulan seni koyduğunu seni. Şuna bak, loot'a bak. Ne yapıyor buralarda ya? Beni sinirlendirdi. Ağzınıza mermi vereceğim. Hepsi hepinizden nefret etmeye başladım ya. Neredesiniz beyefendiler? Acaba siz neredesiniz? Ben sizi aramaktan bir hal oldum. Allah Allah. Aha da biri de burada. Sevgili dostlarım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gerçekten. İyi ki buradasın kanka. Ya beni çok mutlu ettiniz dün gece biliyor musunuz? Ya belki buradasın. Belki geldin, belki gelmedin bilemiyorum ama ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Yani Trovo'daki ilk yayınıma çok fazla katılan arkadaşlar oldu. 7000-8000 takipçiye kadar geldik. 2000 izleyiciden aşağıya bile düşmedik. Ancak kapatırken böyle gece 2'de falan böyle 1200'lere falan düştük. İlk yayınımda gerçekten izlenmek beni mutlu etti. Sizleri çok sevdiğimi bir kez daha söylemek istedim. Teşekkür ederim. Emeği geçip Trovo'ya gelip bize destek veren herkese çok sağ olun. Yani insanlar bağış attı, takip etti, muhabbet etti, birlikte oyunlar oynadık. Turnuva odasına izleyicileri kattık. Oda numarasını verip son saniye falan filan. Eğlenceliydi, çok güzeldi. Şimdi de YouTube'daki videomu izlemeye geldiniz. Teşekkür ederim. Hala benimlesiniz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir maç geçireceğiz sizlerle birlikte ama ben şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size. Bu girişi şeyden sonra yaptım yani. Videoyu çektikten sonra giriş yapıyorum. Normalde direkt videoya başladığım anda yaparım. Devamında oyunumu oynarım ama arkadaşlar camper camper diyorlar, camper diyorlar, Türklere küfür ediyorlar. Sinir krizine girdim ya. Lan şuna bak, saçım beyazladı gitti. Bir duşa gireceğim. Kaç saattir video deniyorum, gözlerimin haline bak kanka. Ama camper dolu. Sizce Turkish mi camper, Arabic mi camper? Yorumlara yazın. Gerçekten bak ben oyun oynadım. İzleyin. İzleyin. Kaç tane Arabic camper, kaç tane Turkish camper göreceksiniz. Ve videomuza like atın. Yorum atın ve videoyu iyice sardırmadan izlerseniz beni mutlu edersiniz. Seviliyorsunuz. Hadi videoya geçelim. Ben nasıl sinir krizlerine girmişim görelim kanka. Hadi bakalım.
Oy. Yatın lan aşağıya. Bak ben bunu istemem. Yatın aşağıya. Yatın aşağıya. Uçuyor birisi. Uçma sesi var. Ya pus ya pus ya. Ben de bizim fight'tan çıkıyorum, böyle pusuyorlar ya. Ya orada da pus.
Arabik.
Arabic en iyi çekizip bir şermut.
خراب كربلاء، خراب كربلاء،
Uyan sunam uyan uyan
Aa, bu Türk lan.
خراب كربلاء.
görün uykudan.
Helal lan sana. Helal lan sana. Sesin çok iyi. Devam.
Allah seni kahretsin Türkiye hayvan
Teşekkür ederim.
Söyle kanka.
قواد.
Söyle, sabahın 7'sinde efkarlanalım.
تركي قواد.
Oğlum bak kapatma mat gelelim. Gelip vallahi orayı işgal ederiz ha bak.
Baktım gözlerinde,
رايح.
Yunanistan bu ara kaşınıyor, siz de kaşınmayın.
روح ابو عبدو.
Bir sola gideriz, bir sağa gireriz.
utandım gözlerinde,
Leave me alone, please leave me alone.
Arabic camper no.
hiç kimse bilmez halimden.
Helal kanka, sen bu şerefsizlerin içinde şarkını söyle. Devam.
Sunam uyan derin uykudan.
أردني. رايح عليك.
Bunca diyar gezdim gözlerin için.
Kanka tamam. Helal lan sana. Bir ototun versek öf öf.
Ya bana
Ne oluyor lan? Kanka ben atlıyorum artık, görüşürüz.
Haşa.
Konser için sağ ol.
sözü için.
Biri de mezarcının sesini mi açık? Ne yapalım?
Allah seni kahretsin Türkiye hayvan.
Dur lan dur. Ağzına sıçacağım sizin. Hepinizin ağzına sıçacağım oğlum. Bak çok sinirliyim. Bak müzik bak. O Arabiklerin hepsini var ya tavaya dizerim bak. Ya bak bak. Mezarcıyı gördüğünüz zaman gerçekten var ya oyunda exit çektiririm size ya. Gerçekten söylüyorum ha. Ulan vallahi ya anlamıyorum bunları. Gerçekten bunları var ya itaate getireceğim. Bunları var ya itaat ettireceğim. Lan killerimi çekme. Killerimi çekti ya. İkisini de çek lan, hepsini çekti ya. Lan killim diye bir şeyim kalmadı ya. Sizin ağzınıza mermi vereceğim. Hepsi hepinizden nefret etmeye başladım ya. Lan 4-5 tane kill gitti burada ya. Bak bak hepsi camper. Görüyorsunuz değil mi? Hepsi camper.
Ben miyim camper lan? Ha? Ben miyim şimdi camper? Burada camper ben mi oluyorum lan? Şerefsizler. Ulan gerçekten tilt oluyorum ya. Gerçekten. Ulan ya. Neyse yorum yapmayacağım. Bak gerçekten yoksa savaşa gideceğim vallahi bunlarla ha. İn aşağıya. İnmeyeceğim ha. Ha al. Bak. Bunlar camper bak. Bak bunlar Türk lan. Oğlum tamam lan. Görmezden geliyorum size, hadi gidin. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum kokun hala. Abi alan da çok uzak ya. Hadi alana doğru gidelim. Buggy ile gideceğim arkadaşlar. Buggy birazcık iyi yine hızlı. AV'yi yine vurdu. Bak Black diye birisi vurdu. Benim biraz önce Gakkoş'u vurduğum adamları gitti başkası vurdu bu sefer de. Ama gerçekten şey ya. İlk yayınım çok eğlenceli ve güzel geçti arkadaşlar. Teşekkür ederim gerçekten katılanlara, tekrar söylüyorum. Bir de videolarımızı yine sardırmadan izliyorsunuz ya, canımsınız. İnanın bak sabahın saat 7'si. Ben tam 13-14 saatten 14 saattir bilgisayar başındayım ve 14 saattir oyun oynuyorum. Gerçekten zor arkadaşlar. Hani iş için olduğu zaman çok zor. Çünkü maç atıp çıksam ya umursamam, anladın mı? 5 maç, 10 maç, 100 maç atıp yine umursamam ama size iyi bir video çıkartmak için uğraştığım için yoruluyorum. Çünkü mesela 15 kill, 18 kill, 21 kill, 25 kill çok winim var. Ama bunlar yok abi, sarmıyor. Benimki biraz daha agresif geçsin, daha hırslı geçsin, daha eğlenceli geçsin. Vurayım, kırayım, parçalayayım derdine düşüyorum ben. Yani farkımızı ortaya koymaya çalışıyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur videolardan. Aa, şu sol tarafta bir şeyler vardır bence ha. Ne diyorsunuz? Burada kaldırma noktası var ya, çağrı merkezi. Seviyorlar burayı. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu deli? Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Acaba arkadaşlarımı çağırdı, buraya mı inecek? Ayak sesi. Oraya bomba atarım.
Ses kasmıyor. Hasta la vista baby. Pusun pusun tam böyle yediğimde pusun. Ulan seni uzunu iç. Ulan seni kadar çakal seni. Ulan seni kadar var ya seni. Şuna bak, loot'a bak. Ne yapıyor buralarda ya? Beni sinirlendirdi. Bak ama gel, hak ettiler. Hak ettiler. Hak ettiler. Allah savaş açacağım hepsine ha. Devamı vardır bunların da. Nerede kempliyorlar acaba? Neredesiniz beyefendiler? Acaba siz neredesiniz? Ben sizi aramaktan bir hal oldum. Allah Allah. Aha da biri de burada. O kadar vurdum ölmedi. Gerçekten canını merak ediyorum. Üstünden geç şunun ağzına vurayım. Ağzına sıçtım oğlum senin. Beleşe gitti bir canım biliyorum ama sıkıntı yok. Bugün sabaha kadar ölsen ne bugün oynayacağım. Bak şimdi şuradan biri çıkar kempliyordur beni vurur bak. Bak. İyi var botmuş. Nerede pusuyorsun? Beni lootladın hadi. Nerede pusuyorsun? Cidden nerede pusuyorsun ya? Aha vur. Ulan ulan ya gerçekten nefret etmeye başladım. Bir canım aldı bu. Araba lazım bana bir tane. Çok acil araba lazım. Ha, orada motor var. Tamam onunla giderim. Benim motorda red zone düşeceği tuttu galiba. Bana araba lazım. Ateş sesi duydum ben bir yerden de nereden bilemedim. Buggy olur, buggy olur, buggy işimi görür. Tamam drop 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 drop. Ulan adamlar ölüyor yine ya. Ölmeyin aslan parçaları. Tamam. Yorumlara yazın sizce ne var? Bence net AVM var. Ben de 8x tutuyorum çünkü. Net AVM var. Net. Hadi bakalım. Avuk. Çağrı kuleleri birazdan kapanacak. Biraz leş almam lazım. 11 leş nedir ya? Devam. 15 kalan. Bence Skull'dan falan şu an arabayla Toki'den çıkan olabilir. Kafa kafaya gelebilirim ya. Bence. İnanıyorum sabahın saat 7 çeyreği ve inanıyorum şu an. Burada hiç kimse yok. Toki'lerde araba indirmişler çatıya. Toki'ye bakalım. Burada yok kimse. Bak oradalar oradalar bak.
Lan silah takılı kaldı. Takılı kaldı cihaz. Sıkıntı yok, tamam hallettik. Ne yapıyor bu manyaklar burada lan? Bence Toki'den çıkmışlar herhalde. Var mı AVM kanka? Mosin falan var. Birini daha vurduydum ben burada. Ha, şunun arkasına kaçmış, hemen beni kaldırsınlar diye. Bak sen şu çakala gel buraya. Daha iyi bir fight lazım bana. Bir dörtlü takım daha lazım. Hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum biraderim. Hiç merak etmeyin. Arıyorum, çok uykum var. Doğrudan alana gideceğim. 12 kişi var. Might'dalar galiba. Ya bir arabayla daha karşılaşsam mükemmel olacak kanka, lütfen. Uykum çok var. Uyuyup kalacağım oyunda şimdi, hadi. Şu arabayı alacağım. Bu araba daha iyi, McLaren. Ölürsem McLaren'da öldüm ya. McLaren'da öldüm derim. Lan ne oluyor orada? Orada birileri uçuyor, gördünüz mü? Balonda uça uça adamlar ilk ona girmiş. Vay be. Vay be. Onları nasıl vuruyoruz? Balon patlıyor mu? Şaka yapmıyorum bu arada. Gerçekten balon patlıyor mu? Merak ettim. Bence hiçbir şey olmuyor. Lan adam sandım onu. Gerçekten adam sandım bu arada. Nereye gitti onlar? Adamlar geçiyor oğlum, ne güzel lay lay lom. Bu ne lan? Biz savaşalım, adamlar keyif yapsın, manzara keyfi. Oo ne hala lan. Ben öleceğim bak, o adamlar yaşayacak, görürsünüz. Buradan bir yerden fişek atmışlar. Önümdeki evlerden atmışlar. Bu demek oluyor ki önümdeki evlerdeler. Lan hayır bin. Araba geçti buradan biraz önce.
Bunda AVM gibi bir şey var. Dur kanka şuradan <laughs> AVM alırım ya. Orada yok AVM. Tamam bunda var dur. Tamam. Lan. Biri yanımda. Biri de vurdu. Biri de burada bir yerde. Nereden lan sıkıyorlar lan? Lan çıldıracağım harbi, neredesiniz ya? Dur gideceğim buradan. Arabaya bindiğimde kafama vurmasın diye atıyorum şunu. Öbürü nerede? Tamam tamam. Yardı o, yardı. Tam yarıldı onun kafası da. Abi şuraya biri uçarak gelmişti biraz önce. O ne yaptı acaba? Gitti mi? İyi, oyunun sonu zevkli geçiyor. AVM'm de var, oynarım abi. Oynarım abi. Onu patlatırsam oradan çıkamaz o. Harbi çıkamaz o. Oradan çıkamaz. Öldü. Hayır ya. Kanka bir sal işte. Adam vuracağız. İnsafsızlara bak. Nereden sıkıyorsun sen? Yat aşağı. Sen de yat aşağı. Camper avlıyorum ya. Bir oradan bir oradan bir buradan camper avlıyorum. Yeter, hepsi Arabik ha. Ha. Bir limon, iki patates, bir patlıcan eder sana cacık. Bu ne lan ya? Bu nasıl oyun ya? Oyun oynamaya mı geldik? Kızartma yapmaya mı lan? Hayırdır ya? Havada ölmesek var. Yine fantezi arıyorum ben buralarda böyle. Yani bu nedir ya? Bir oraya bakıyoruz, bir buraya bakıyoruz. Ay.
Lan. Biri orada, biri orada. Neredesiniz? Ya orada adam vurdum. Biraz önce adam vurdum orada ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Ulan biraz önce vurdum. Hepiniz mi campersınız ya? Çıldıracağım. Çıldıracağım. Camper, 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 camper. Her yer camper. Kanka. Ya her yer camper. Ya 23 kilo var. 3500 hasar var. Herkes camper. Çıldıracağım oğlum. Bak hepinize savaş açarım. Ciddiyim, savaş açarım. Bak tavalarım. Herkesi tavalarım. Önüme gelen herkesi tavalarım ya. Ciddiyim, çıldıracağım. Camp, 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 camp. Her yer pusucu. Lan nerede Turkish Camper? Hani ben bir tane gördüm. O kadar oyun oynadım, bir tane gördüm ya. Ulan 10 maçın hepsini siz pusuyorsunuz ya. Arabic Camper'lar sizi. Sinirlendim arkadaşlar. Vallahi ben gidiyorum. Çok sinirliyim. Sabahın saat 7.30 oldu. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Ben çıldıracağım. Acaba sizler saat kaçta izlediniz acaba bu videoyu? Sabah mı, öğlen mi, akşam mı, yazın arkadaşlar. Abi çıldıracağım. Her yer pusucu. Sizin maçlar da böyle mi? Gerçekten sizin maçlar da böyle geçiyor mu arkadaşlar? Benimki hep böyle, hep böyle, hep böyle, hep böyle çıldıracağım ya. Bir başka videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.